Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere üç boyutlu kirpikli yelpaze modelli kare bebek battaniyemizin yapımını tarif edeceğim. Şöyle yakından battaniyemizi inceleyelim. Orta kısmı, kenar kısımları da bu şekilde. Yapımı gerçekten çok çok kolay ve keyifli. Ben çalışırken çok keyif aldım. Yapım aşamasını adım adım detaylı olarak sizinle paylaşmaya çalıştım. Umarım faydalı olur. Tarifimize geçelim. Battaniyem için kullanacağım ipim Nako Elite Baby olacak. Tığ numaram da üç buçuk olacak. Şöyle ipimi kenara alıyorum. Sihirli halka yaparak başlıyoruz. Daha önce sihirli halka nasıl yapılır detaylı videosunu paylaşmıştım. Videomuzun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Sihirli halkamızı bu şekilde oluşturuyorum. Ve bir, iki, üç zincir çekerek yukarı çıkıyorum. Tığımızın başına doluyoruz. Sihirli halka içerisine batarak ilmek çıkarıyoruz. üç tane ilmeğimiz var. Doladık. İkisini birlikte, ikisini birlikte çekerek ikili trabzan örüyoruz. iki zincir. Bu aradaki, bakın başlangıçtaki çektiğimiz üç zinciri bir tane ikili trabzan olarak sayacağız. Başta bir iki trabzan ördük. iki zincir tekrar doluyoruz. Sihirli halka içerisine batarak ikili trabzan örüyoruz. İkisini birlikte, ikisini birlikte tekrar doladık. Sihirli halka içerisine batıyoruz. İlmek çıkardık. İkisini birlikte, ikisini birlikte. İki zincir doladık. Tekrar sihirli halkaya batıyoruz. İkili trabzan örüyoruz. İkisini birlikte, ikisini birlikte. Tekrar batıp ikili trabzan. Bakın üç zincir çekip bir trabzan ördük. iki zincir, iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan örerek sekiz tane bu şekilde zincir boşluğu oluşturmuş olacağız. Hızlı bir şekilde birlikte örelim. bir, iki zincir çekeceğiz. Sihirli halkaya batarak ikili trabzan. bir, iki zincir, halkaya batarak iki tane ikili trabzan. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, iki zincir, tekrar batıyoruz. iki tane ikili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane bakın ikili, iki tane ikili trabzanlarımız var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane iki tane zincirimiz var. Bitişte iki zincirle bitirmiş olacağız. Bakın sayı bu şekilde olacak. İki zincirimizi çekiyoruz. Burada sihirli halkadan kalan kısa ipi çekebildiğimiz noktaya kadar çekip toparlıyoruz. Bu kısa ipi gizleyerek öreceğiz. İki zincirimizi çektik. Baştaki bir, iki, üçüncü zincirimizin içerisine batıyoruz. Kısa kalan ipi tığ üzerinde tutarak bu noktadan ilmek çıkarıyoruz ve diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Ve bakın tekrar buradaki ilk iki zincirlik boşluğa batıp ilmek çıkardık. Diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Ve bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Yukarı çıkıyoruz. Tekrar şu ilk sırayı saymakta fayda var. Bakın zincir sayısı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. iki tane ikili trabzan sayısı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. İlk sırayı bu şekilde tamamladık. Bu arada kalan kısa ipi gizleyerek öreceğiz. üç zincir çekerek yukarı çıktık, doluyoruz. iki zincirin içerisine batarak ikili trabzan, iki zincir çekiyoruz, doladık. Tekrar aynı boşluğa batarak iki tane ikili trabzan örüyoruz aynı boşluğa. Arada bir zincirimiz var, doladık. Geldik bakın buradaki iki zincirlik boşluğa ikili trabzan örüyoruz. bir, iki zincir çekiyoruz. Bir tane ikili trabzandan sonra doladık. Geldik iki zincirlik boşluğa batarak ikili trabzanımızı ördük. Arada bir zincir var, doluyoruz. Bir sonraki iki zincirlik boşluğa batıyoruz. İki tane ikili trabzan örüyoruz. Tekrar aynı boşluğa, ikinci ikili trabzan, iki zincir doladık. Tekrar aynı boşluğa, iki tane ikili trabzan.
Bir zincir çekiyoruz. Doladık. Bir sonraki iki zincirlik boşluğa bir tane ikili trabzan, iki zincir doladık. Tekrar aynı boşluğa batarak bir tane ikili trabzan. Bakın bu şekilde ilerliyoruz. Başta zincirle beraber sayıyoruz bu noktayı. iki tane trabzan, iki zincir, aynı boşluğa iki tane ikili trabzan. Arada bir zincir var, bir trabzan, iki zincir, bir trabzan. Arada bir zincir var, iki tane ikili trabzan, iki zincir, aynı boşluğa iki tane ikili trabzan. Arada bir zincir var. Tekrar bakın burada yaptığımız işlemin aynısı. Bir tane trabzan, iki zincir, bir tane trabzan. Sonra bir zincir. Bu noktaya iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan yaparak bu şekilde. Ee, ilki ikili, ikincisi tekli. Geçişlerde de bir zincir var fakat trabzan araları bu tam orta noktalar iki zincir. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar tamamlıyoruz. Sıramızın sonuna yaklaştık. İki tane ikili trabzandan sonra bir zincir doluyoruz. İki zincirlik boşluğa bir tane ikili trabzan, iki zincir doladık. Tekrar aynı boşluğa bir tane ikili trabzan. Bir zincir çekiyoruz. Baştaki bir, iki, üçüncü zincirin içerisine batıyoruz. İlmek çıkardık. Diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Tekrar bir kaydırma yapıyoruz. Bakın bu kaydırma birleştirmeden sonra direkt iki zincirlik boşluğa batarak ilmek çıkarıyoruz. Diğer ilmekten kaydırıyoruz. Geçişler ve başlangıçlar her defasında bu şekilde olacak. Şimdi üç zincir çekerek yine yukarı çıkıyoruz. Doladık tığımızın başına. Bakın kaydırma yaparak geldiğimiz iki zincirlik boşluğumuza batıyoruz. Bu arada ikinci sırayı da şöyle tekrar göstermiş olalım. Belki ekran görüntüsü alıp kaydetmek isteyenler olabilir. İki tane e, ikili trabzanımız oluyor. Bakın zincirle beraber trabzanımızı ördük. İki zincir doladık. Tekrar aynı boşluğa iki tane ikili trabzanımızı örüyoruz. Battık. İkisini birlikte, ikisini birlikte. Şimdi burada modeli şöyle kavramak adına başta söylemekte fayda var. Köşeler bakın bir kare oluştu ikinci sıramızda. Bu köşeler su taşı olarak ilerleyecek. Hep iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane trabzan. Bu dört köşe bu şekilde ilerleyecek. Hiç bozulmayacak. Fakat bakın burada bir trabzan, iki zincir, bir trabzan. Burada bir yuva yapmış olduk. Şimdi bundan sonraki yapacağımız yelpazelerimiz bu noktalara gelecek. Bakın şuradaki bir trabzan, iki zincir, bir trabzan olan noktalara, buradaki dört noktaya e, biz yelpazemizi doldurmaya başlayacağız. Şu dört köşede Yani su taşı modeli diyoruz bunlara. Bu dört köşede düz bir şekilde devam edecek her sırada. Şimdi iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane trabzanımızı ördük. Arada bir zincirimiz vardı. Doladık. Geldik buraya iki zincirlik boşluğa on tane ikili trabzan örüyoruz. Doladık. Tekrar batıyoruz. İkisini birlikte, ikisini birlikte iki kez de çektiğimiz için ikili trabzan diyoruz. Şimdi bu bakın bir trabzan, iki zincir, bir trabzan olan noktaya on tane ikili trabzan dolduruyoruz. Hızlı bir şekilde dolduralım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane ikili trabzanımızı ördük. Bir zincirimiz var, doluyoruz. Geldik buradaki bakın köşedeki su taşı modeli dediğimiz noktaya, buradaki V gibi görünen noktaya iki zincirlik boşluğa batıyoruz bakın. Direkt buradaki iki zincirlik boşluğa batıp ikili trabzan doladık. Tekrar aynı boşluğa ikinci ikili trabzan. İki zincirimiz var hep arada. Doladık, tekrar batıyoruz. İkili trabzan iki tane. Aynı boşluğa. Bir zincir doladık. Bakın tekrar yuvaya geldik. Burada yaptığımız işlemin aynısı. Buradaki yuvayı, yani iki zincirlik boşluğa on tane ikili trabzan örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane trabzanımızı ördük. Bir zincirimiz var, doladık. Geldik. Su taşı dediğimiz buradaki V noktasına iki zincirlik boşluğa batıp iki tane ikili trabzan, iki zincir doladık. Tekrar aynı boşluğa iki tane ikili trabzan. Bakın burada başladık. Su taşımızı yaptık. iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki trabzan. Arada bir zincir var. on trabzan. Buradaki yuvaya bir zincir. Tekrar iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki tane ikili trabzan, bir zincir. Yuvamıza on tane trabzanı bu şekilde doldurduk. Şimdi bu yaptığımız işlemi sıra sonuna kadar tekrar ediyoruz. Buradaki e, su taşı modelimizi yaptık. Bir zincir çekip on tane buradaki iki e, tekli trabzanın olduğu iki zincirlik boşluğa dolduracağız on trabzanı. Yine su taşı modeline su taşı ve son noktaya geldiğimizde tekrar on tane trabzan doldurup sıramızı tamamlıyoruz. Sıramızın sonuna geldik. Son on tane ikili trabzanımızı ördük. Bir zincirimizi çekip baştaki bir, iki, üçüncü zincir içerisine batarak ilmek çıkarıyoruz. Diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Tekrar bakın alt sırada yaptığımız gibi iki zincirlik olan boşluğa direkt batıp ilmek çıkarıp diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Ve bir, iki, üç zincir çekerek bir üst sıraya başlıyoruz. Doladık. Bakın her seferinde başlangıcımız aynı olacak. üç zincir çekeceğiz. Aynı boşluğa batıp ikili trabzan, iki zincir doladık. Tekrar aynı boşluğa batarak iki tane ikili trabzan öreceğiz. Şimdi yine bir zincirimiz var arada. Bir zincirden sonra gelen, bakın burada on tane ikili trabzanımız vardı. İlk trabzanın tepe boşluğuna batıyoruz. İkili trabzan örüyoruz. İkili trabzanımızı ördükten sonra tepe boşluğuna bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Ve bakın trabzanın sağ tarafındaki geniş boşluğa batıp ilmek çıkarıyoruz. İki ilmeğimiz var. Doladık. Sık iğne yaparak buraya bir kirpik yapmış oluyoruz. Doladık. Bir sonraki trabzan boşluğuna batıyoruz. İlmek çıkardık. İkisini birlikte, ikisini birlikte ördük. bir, iki, üç zincirimizi çektik. Trabzanın sağında kalan, bakın sağında kalan boşluğa batıp geniş boşluğa ilmek çıkardık. Direkt battık. İki ilmeğimiz var. Doladık. Sık iğnemizi ördük. Tekrar tığımızın başına doluyoruz. Geldik. Bir sonraki trabzana batarak ikili trabzan örüyoruz. İkisini birlikte, ikisini birlikte. Trabzandan sonra üç zincir çekiyoruz ve geldik. Bakın trabzanın sağında kalan geniş boşluğa direkt başına dolamadan batıyoruz. İlmek çıkardık. İki ilmeğimiz var. Doladık. İkisinin içerisinden tek seferde geçiriyoruz ve kirpiklerimizi bu şekilde oluşturuyoruz. Örelim sırasıyla her bir trabzana batıp ikili trabzan, üç zincir, geniş boşluğuna batıp sağ tarafında kalan sık iğne yaparak kirpiklerimizi oluşturuyoruz. İkili trabzan, üç zincir, sağ tarafındaki boşluğa batıp sık iğne.
Trabzan, üç zincir, sağ tarafındaki boşluğa batıp sık iğne. Bu şekilde kirpiklerimizi oluşturuyoruz. Ben biraz hızlı öreceğim, daha net anlaşılsın. Başta yavaş bir şekilde göstermiştim. Şimdi bakın son trabzanımıza batıyoruz. Son ikili trabzanımızın tepe boşluğuna da battık. İkili trabzan, bir, iki, üç zincir. Bakın sağ tarafında kalan, sağında kalan geniş boşluğa batıp geriye doğru sık iğne. Bakın böyle kirpik olacak. Şu şekilde daha net anlaşılacak. Bu açılmalarda e, yavaş e, bir sonraki sırada e, kapanmış olacak zaten. Bakın. Bu şekilde kirpiklerimizi oluşturuyoruz. Şimdi bir zincir, arada hep bir zincir var. Doladık, geldik buradaki iki zincirlik su taşı modelimizin olduğu noktaya geldik. Bakın buradaki V noktasına iki zincirimizin arasına battık. İki tane ikili trabzan, iki zincir, doladık, battık, iki tane ikili trabzan. Bir zincirimiz var yine arada. Geldik buradaki on tane trabzana yine kirpik yapacağız. Tepe boşluğuna batıp ikili trabzan. Bakın bir zincirden sonra trabzan örüyoruz. bir, iki, üç zincir. Geriye doğru boşluğa batıp geniş boşluğuna sağ taraftaki sık iğne yaptık. Sırasıyla trabzan örüp üç zincir sık iğne. Bu şekilde bakın trabzan bir, iki, üç zincir, geriye doğru sağ boşluğuna batıp sık iğne. Bu şekilde trabzanlarımızı öreceğiz ve üzerine kirpikler gelmiş olacak. Bakın bu sıramızda kaçıncı sıradayız? bir, iki, üç, dördüncü sıradayız. Dördüncü sırada kirpiklerimizi bu şekilde uygulayacağız. Diğer on trabzana da aynı şeyi uygulayacağız. Su taşı modelimizde bakın dört kısımda yine aynı şekilde ilerlemiş olacak. Şimdi sıramızı burada yaptığımız gibi diğer noktaları da aynı şeyi uygulayarak sıramızı tamamlıyoruz.